Merhaba herkese, selam ve sevgilerimi yolluyorum. Ee, hızlı konuşacağım. Şimdi YouTube bazı e, kurallar getirmiş. Ben de uzun süredir olmadığım için burada sanki yeni başlıyormuşçasına bir takım şeylerden geçmek zorundayım. Küçük short videolar gibi mesela. O zaman dedim ne yapayım ben, nasıl bu shortları halledeyim diye düşündüm. Ee, şimdi şöyle yapacağız. Ee, izlenme oranlarına baktım. En çok teraziler izlemiş. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi salı gününün kartını çekeceğim. Birazdan e, teraziler için çekeceğim. İki kart çekeceğim. Salı günü için çekeceğim. Yani e, yarın için çekeceğim bu kartı onlara. on bir Temmuz için geçerli <laughs> olacak yani. Ay çabuk konuşamıyorum da. Neyse birazdan o şortu atacağım. Sonra kim çok izlediyse çarşamba günü de onun kartlarını çekeceğim. Tamam mı? Anlaştık mı? Sevgiyle kalın.